Acele edelim. Kuzular uyanmadan perdeleri kapatalım.
Seval lütfen sakin ol bir tanem. Seval lütfen. Seval sakinleşir misin? Bir tanem, bir tanem sakin ol lütfen. Korkutuyorsun beni.
Ama hayatım.
Lütfen, lütfen. Önce bir sakinleş, sakinleş. Rahatla bir tanem. Bak, benden her şeyi iste ama yalan söylememi isteme. Yani yalandan ne kadar tiksindiğimi, iğrendiğimi biliyorsun yani. Lütfen.
Biliyorum. Ama bu beyaz bir yalan sonuçta.
Bir tanem yalanın beyazı, rengi olmaz yani. Lütfen. Yani kapımıza gelen insanları geri mi çevireceğiz? Yani böyle bir şey yaparsak yani ben bu vicdan azabıyla burada oturamam, onu söyleyeyim sana.
Ama hayatım kadın bildiğin deli diyorum. Anlamıyor musun? Kocasını da kendin gördün.
Tamam, sakinleşelim. Şimdi sakinleşelim. Derin derin nefesimizi alalım. Lütfen egzersiz, nefes egzersizi. Nefes al ver. Al, ver yavaş yavaş. Biraz sakinleştik mi? Ha? Bir tanem. Dün sen de ben de taşınmanın telaşıyla biraz gergin ve stresliydik. Tamam mı? O yüzden bazı şeyler bize ters gelmiş olabilir. Bak, bugün çok güzel bir pazar günü yaşayacağız komşularımızla birlikte. Aslında senin sandığın kadar korkulacak insanlar olmadıklarını düşünüyorum. Bence tam tersi, sempatik, kendi hallerinde, tatlı, şeker bir aile. Göreceksin bir tanem, göreceksin.
Türk malı, Türk malı.
Gencecik mi?
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Seviye, seviye, seviye. Bir gören olsa terbiyesiz. Hadi. Dışarı çıkıyoruz Erman. Misafirliğe gidiyoruz Erman. Sosyalleşiyoruz Erman. İtiraz istemiyorum.
Kızım bak düzgün konuş, sosyalist mosyalist. Bak ben devlet memuruyum. Yerin kulağı var. Ömrümün sonunu hapislerde çürütme benim ya.
Ben de ev hanımıyım. Ben de ev hanımıyım. Hadi. Hadi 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 çıkalım.
Hadi hadi hadi.
Aa durun. Ya durun, çikolatayı unuttuk ya.
Ne çikolatası kız? Kız parayı getirip nerelere veriyor. Yeter ya, batırdın bizi ya.
Erman misafirliğe gidiyoruz. Eli boş mu gideceğiz? Çikolata aldık işte.
Alma.
Nereye almaya? Ya ne diyeceğiz ya, buyurun bizim kolumuz ayağımız bunu yayın. Misafirliğe geldik mi diyeceğiz?
Ne alakası var ya? Misafirliğe giden insan illa bir şey mi yedirmek zorunda ya? Yeter ya. Ananıza paket tutturmayın. Ananıza paket tutturmayın.
Çikolatayı unuttuk gidiyoruz ya. Olacak şey değil ya. Biz bir şey daha unuttuk. Kızım Yarcan dayınız nerede?
Bak ya.
Melodi, ben size ne dedim? Sabah uyanır uyanmaz hemen inip Yarcan dayınızı uyandıracaksınız demedim mi? Kızım siz niye böylesiniz? Kızım siz beni delirtmek mi istiyorsunuz? Niye sorumluluk sahibi değilsiniz? Niye bu konuda rehabilite olmuyorsunuz yavrum? Dünya insanı olmak böyle bir şey. Ben sabah ne konuştum sizinle? Dünya insanı olmak o televizyonu seyretmekle olmuyor Melodi. Sadece öyle bakmakla olmuyor. Oradaki bilgiyi, bilişimi, her şeyi kendine çekeceksin, emeceksin. E şimdi Allah kahretmesin ya.
Ya Allah kahretmesin, bu şimdi kalkacak 40 saat onu bekleyeceğiz ya. Bunu da ben yapayım. Gideyim Yarcan dayınızı da ben uyandırayım. Aferin çocuklar. Yarcan! Yarcan!
Hayvan, sen kızsın, anana yardım edeceksin. Köpek, duydun mu? Sen de lan, karaktersiz. Ne oldu ya? Kız bu kadar rengi ne zaman bir araya getirdin sen? Allah belanı versin. Tek renk giyin kız bundan sonra. Tek renk.
Erman, ne vuruyorsun çocuklara?
Vurmak yok, nasihat var. Sus.
Hayvan mı dedin sen demin?
Yok lan, ne alakası var?
Çocuklara hayvan dedin.
Yok be.
Bir de vuruyorsun.
Lan köpek hayvan mı evin içinde geziyor? Allah Allah.
Erman, lütfen seviyeyi koru ya. Niye şiddet uyguluyorsun? Erkeksin diye mi bunu yapıyorsun sen?
Ya git ya, git, git ya.
Yarcan!
Hadi.
Bana bağırma ha bak. Vallahi ha. Yarcan!
Allah ablam! Ablam! Ablam hadi. Kalk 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 çabuk. Kızım kırmızı alarm, kırmızı alarm. Ablam geliyor hadi kalk.
Of Yarcan ya, ne oldu bana, neredeyim ben?
Kızım ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Birazdan ablam aşağı indi de seni benim odamda. Dahası benim yatağımda görürse ne olur biliyor musun? İkimiz için de çok feci şeyler olur.
Odam mı? Ya, Yarcan sen bana ne yaptın?
Kızım bağırma. Ablam aşağı inecek birazdan diyorum. Hadi üstünü giyin, tanımıyor musun ablamı ya? Çabuk.
Yarcan! Ya niye uyanmıyor bu?
Ya acelen ne senin? Sen niye bu kadar çok acele ediyorsun? Niye bu kadar çok efamlanıyorsun? Ben anlamadım yani. Bırak çocuk uyusun ya. Beni uyutmadın ya. Bırak çocuk uyusun.
Saçmalama Erman. Saat 12'ye geliyor. İnsanlar bizi merak etmiş olabilirler. İnsanlar kapılara pencerelere çıkmış olabilirler. Bizim yolumuzu gözlüyor olabilirler yani. Olabilirler yani. Saat 12'ye geliyor.
Aşkım, ne yapıyorsun orada? Bana yardım etmeyecek misin? Misafirlerimiz birazdan gelirler.
Gökhan'cığım.
Söyle canım, söyle.
Acaba diyorum bahçeye şöyle en büyüğünden bir köpek mi alsak?
Köpek mi?
Evet. Mesela Sivas Kangal olabilir ya da Alman kurdu.
Bir tanem geçen gün ben sana köpek alalım dediğinde, hayır köpek almayalım ben kedi severim dedin. Hatta kibrit çöpü çektik, sen kazanmıştın ya.
Yok yok vazgeçtim. Köpek istiyorum ben. Şimdi adam postacı ya.
Hı hı.
Kesin köpekten korkuyordur. Hani bütün postacılar köpeklerden korkarlar ya. Yani hani böyle çizgi filmlerde falan bütün postacıları köpekler kovalarlar ya. Eğer bizim de bahçemizde bir tane köpeğimiz olursa kuzular o taraftan bu tarafa geçmeye korkarlar. O zaman da bize daha az misafirliğe gelirler.
Hadi. Ha? Köpek alalım mı? Kocaman. Köpek alalım mı? Ha?
Bilmem. <clears throat>
Lütfen, çok istiyorum. Çok.
Bu çocuk gece de mi gelmedi eve? Ezgi ile buluşacaklardı. Kızdan özür dileyecekti. Ne oldu kız bunu affetti mi affetmedi mi? Ne oldu yani?
Hadi kızım hadi. Çabuk çabuk hadi.
Ya Yarcan dur.
Ya yolda giyersin gel. Bak al şunu. Buradan devam ediyorsun, tepene bir kapak gelecek. Ondan sonra kime sorsan gösterir. Haydi bakma bana haydi ya. Ah ablaların sultanı ya. Kraliçeydin zaten, bir tacın eksikti. Ona da edinmişsin takmış. Ne kadar güzel olmuşsun abla.
Kendimi yırttım yukarıda Yarcan Yarcan diye niye cevap vermiyorsun?
Ben de sana 2 dakikaya kadar geliyorum, üstümü giyiniyorum ablacığım diye cevap verdim geri. Gelmedi mi o sana? O cevabı.
Yo gelmedi.
Pencere açıktı, ters ceyran yapmıştır, ondan gelmemiştir abla. Havalar bir esiyor bir şey oluyor, duruyor.
Lan sıkan oluyor lan. Sıkan oluyor. Su küçüğün kapı büyüğün. Evde büyükler kapıyı açar.
Selamun aleyküm Erman abi.
Aleyküm selam, aleyküm selam Rıdvan.
Yarcan, oğlum, güzel gözlü danalar kuzusu kardeşim benim. Niye böyle yapıyorsun sen? Niye böyle yapıyorsun? Gözünü seveyim acele et. Bak daha ilk günden beni insanlara rezil ettirmeyin. Çok rica ediyorum sizden. Yıllardır ilk sosyal buluşmamız bu. Senin emeğe de mi saygın yok? Niye böyle yapıyorsun oğlum? Sonra bizi çok yanlış tanıyacaklar, seviyesiz insanlar sanacaklar. Lütfen ama, lütfen sana yalvarıyorum Yarcan. Biraz anlayışlı olun ya. Ne yaptın? Ezgi'yle konuştun mu? Affettirdin mi kendini?
Merak etme abla. O iş tamam. Bende. Gittim bir demet papatya aldım mevsimidir diye. Sardım onu gazete kağıdına. Buluştuk Ezgi'yle. Dizlerimin üstüne çöktüm. Göz gözeyiz. Şövalye edasıyla dedim ki... Ezgi'cim beni affet. Eşeklik ettim. Bir daha olmayacak dedim. Müsaade et seni dünyanın en şanslı kadını yapayım dedim. O da yap dedi. Affetti beni. Çiçeği verdim. Bak. Yüzüklerin efendisiyim.
Yarcan, Yarcan.
Ablam.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.